Herkese merhaba. Bu videoda size Tiny Kids yayınlarından çıkan bebeğimin ilk kartları setini tanıtacağım. Bu sette hafıza kartları var, kelime kartları var, İngilizce öğreniyorum kartları var, alfabe, İngilizce alfabe ve bebeğimin ilk zeka kartları var. Tek tek göstereyim. Hafıza kartlarında bildiğimiz hafıza oyunu, ters çevriliyor kartlar. Her bir karttan ikişer tane var. Bu arada bu kartlar sağlam, dayanıklı, yırtılmaz. Yani 0-3 yaş grubu için dayanıklı kartlar. Her bir karttan dediğim gibi iki tane var ve ters çevriliyor bu kartlar. Tek tek bulunması gerekiyor aynılarının, birbirlerine aynılarının. Çok da tatlı hayvan resimleri var, görselleri, çizimleri var içerisinde. Bu hafıza kartları bu şekilde. İlk İngilizce alfabe ve kelime kartları, bu çok aslında donanımlı bir set olmuş. Çünkü içerisinde hem harfler var, İngilizce alfabe var. Hem harflerin yazılışları var. Bunları yazılıp silinebilir kalemlerle de kullanabilirsiniz. Tekrar tekrar yapabilirsiniz tahta kalemleriyle. Arkalarında da burada mesela D harfi var. D harfiyle başlayan birkaç tane kelime var ve arkasında tekrar D harfiyle başlayan birkaç kelime var İngilizce şekilde ve Türkçelerini de hemen üstüne veya yanına yazmışlar. Bu çok özellikle bu set çok faydalı olacağını düşünüyorum çocuklar için. 3 yaştan başlayıp ilkokul çağındaki çocuklara kadar faydalanabileceklerini düşünüyorum. Kelime kartlarımdaysa büyük büyük görsellerle, gene dayanıklı kartonlarla sağlam yırtılmaya, çünkü bebekler dişlerini kaşıyabiliyorlar, bükebiliyorlar, eğebiliyorlar. Büyük büyük görsellerle ve özellikle gerçek görsellerle, çizim değil. Bebeklerde bu çok önemli çünkü gerçek görsellerin gösterilmesi kartlarda. Bu 0 yaştan başlayıp bunu 4 yaşına kadar çocuklara gösterebilirsiniz. Meyveler var içerisinde. Renkler, taşıtlar, sebzeler ve meyveler, hayvanlar var. Dolu dolu bir set, arkalı önlü bunlar. Bakın taşıtlar var mesela burada. Arkalı önlü gösterebileceğiniz capcanlı, çocukların dikkatini çekecek bir set bu. Burada ise son olarak bebeğimin zeka kartları. Bu kart seti 4 ayrı ay grubuna uygun. 0-3 ay var. 0-3 ayda kullanabileceğiniz kontrast renklerden oluşan, çocukların, bebeklerin yeni doğan döneminde tek görebildiği renkler olan kontrast renklerden oluşan kartlar var. Arkalı önlü bu arada bunlar. Bunlar da sağlam, yırtılmaz. 4-6 ay grubu için var. 7-12 ay grubu için var ve 12-24 ay grubu için, toplam 4 grup için var ve her grupta nasıl yapılacağını kartların açıklamışlar arkasında. Tiny Kids yayıncılığın kitaplarına kitapçı.com.tr'den ulaşabilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.